Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El-Hivar çalışmaya devam ediyoruz. Günlük hayatta Arapça konuşmalar dedik ve bakın bir metin, bir diyalog vermişti. E, bu e, diyalogda e, hani maç var, e, yorgunum demişti ve e, bir maçtan bahsetti. Şöyle alıştırmalara geldik ve ne diyor? Et-tedribul evvel, birinci alıştırma. Tebadel, ne yap? Karşılıklı değiştir. El hivara, diyaloğu. Ma'a zemiliki, arkadaşınla. Kema fil misal, misaldeki gibi. Ne diyor? Mesaul ahad. Mesaul ahad. E, bu ahad neydi? Pazar günü. Mesane akşam. Dolayısıyla pazar akşamı diyeceğiz. Üşahidu sibaqel hayl. At yarışı izliyorum. Üşahidu. Hel indeke feragun mesael ahad. Bakın burada kullandı. Mesael ahad'ı kullandı. Mesael ahad. Yani pazar akşamı boş vaktim var mı? Ferag neyi? Boş vakit demek. Ee, evet, vaktül ferag da diyorlar. Ferag. Evet, hel indeke var mı? Senin var mı? Hel indeke feragun mesael ahad. Pazar günü boş vaktim var mı? Hel indeke feragun mesael cum'a. Cuma akşamı. Pazar günü değil de cuma, pazar akşamı. E, mesael e, cuma, cuma akşamı boş vaktim var mı? Hel indeke feragun mesael sebti. Cumartesi akşamı boş vaktin var mı? Hel indeke feragun mesael ithneyn. Pazartesi akşamı boş vaktin var mı? Hel indeke feragun mesae thülâthâ. Salı günü boş vaktin, salı akşamı boş vaktin var mı? Hel indeke feragun mesael erbi'a. Çarşamba akşamı boş vaktin var mı? Hel indeke feragun mesael hamis. Perşembe akşamı boş vaktin var mı? Bakın bütün günleri saydık. Affen, affedersin. Seuşahidu sibaqel hayli. Evet, sibaqel hayli. Yani e, at yarışı izleyeceğim. At yarışı. Seuşahidu sibaqel seyyare. Araba yarışı izleyeceğim. Seuşahidu e, evet, derraceten nariye. Sibaqet derraceten nariye. Motosiklet yarışı izleyeceğim. E, affen seuşahidu e, sibaqel ceryi. Koşu yarışı veya e, sibaqel rukud. Koşu yarışı izleyeceğim. Seuşahidu e, sibaqel şatranç. Satranç yarışı izleyeceğim. Orada saç yarış yerine tabi orada mübarat diyebiliriz. Mübara neydi? Maç demekti. Peki ma fihi müşkiletun. Sorun yok. Problem yok. Ma fihi müşkiletun. Ercu minke en teşterike, katılmanı dilerim. Me'ye bana fi vaktin ahir. Başka bir vakit. Başka bir zaman bana katılmanı dilerim. O da inşallah diyor.
Evet, şurada bakın bunu şunlarla birlikte aynısını söyleyeceğiz. Aynısını söyleyeceğiz. Yukarıda mesaul ahad demişti. Burada sabahul erba'a diyor. Tabi mansup olarak söylüyor. Yani sabahal erba'a. Çünkü vakit anlatan kelimeler cümle içinde çoğunlukla böyle mansup gelecek. Peki yine burada uşahidu sibakal hayl demişti. Ee, burada ise ektubul vacibe diyecek. O zaman bakın diyalog şurada başlıyor. Şuradan buradan uygulayacağız bunu. Hel, e, ne diyeceğiz? Hel indeke feragun sabahal erbi'a. Çarşamba sabahı boş vaktin var mı? Hel indeke feragun sabahal erbi'a. Çarşamba sabahı boş vaktin var mı? Hel indeke feragun sabahal ithneyn. Pazartesi sabahı boş vaktin var mı? Mesela. O da diyecek ki affen, affedersin, affedersin ya da üzgünüm, değil mi? Affen, üzgünüm. Ee, burada seektubu, burada se dediğine göre buraya da getireceğiz. Seektubul vacibe, ödevi yazacağım. Affen, üzgünüm, seektubu yazacağım. Bakın seektubu, el vacibe, ödevi yazacağım. O da ne diyecek? Ma fihi müşkiletün, sorun yok. Ercu minke en teşterike ma'iye fi vaktin ahar. Başka bir vakitte bana katılmanı dilerim. O da inşallah diyecek. Peki mesael cum'a, burada da bakın cuma akşamı egsilül melabis. Aynısını bakın şuradaki diyaloğun aynısını buraya uygulayacağız. Hel indeke feragun mesael cum'a. Cuma akşamı vaktin var mı? Boş vaktin var mı? Affen, üzgünüm, üzgünüm. Se'egsilu, yıkayacağım. Se'egsilu. El melabise, elbiseleri yıkayacağım. O da mafihi müşkile, sorun yok. Ercu minke en teşterike me'ye fi vaktin ahar. Başka bir vakitte bana katılmanı dilerim diyor. İnşallah diyecek o da. Peki aşağıda e, ne diyor? Bakın leylete sülâsa. Sülâsa e, neydi? Salı değil mi? Salı gecesi. E, ekvi el melabise. O da ne diyor? Elbiseleri ütülüyorum diyor. O zaman yukarıdakini buraya e, uygulayacağız. Hel indeke feragun. Hel indeke e, feragun leylete sülâsa. E, leylete sülâsa yani salı gecesi boş vaktim var mı? O da ne diyecek? Afven. Afven seekvi, ütüleyeceğim el melabise.
Elbiseleri ütüleyeceğim. Affen, üzgünüm. Üzgünüm. Seekvi, ütüleyeceğim. El melabise. O da ne diyecek? Ma fihi müşkiletun. Sorun yok. Ma fihi e, müşkiletun. E, ve devamında ne diyordu? Ercu minke, senden diliyorum. En teşterike me'i ma'iyye e, fi vaktin ahar. Değil mi? E, fi vaktin ahar. Başka bir vakitte. Ercu minke en teşterike ma'iyye fi vaktin ahar. Başka bir vakitte bana katılmanı dilerim. O da inşallah diyecek. Peki diğer e, örnek mesael e, ahad. E, hel indeke feragun mesael ahad. Yani pazar akşamı boş vaktin var mı? Hel e, indeke feragun mesael e, ahad. E, o da e, ne diyecek? Affen, affen üzgünüm. E, değil mi? E, affen, bakın yukarıda affen gel, gelmişti. E, burada ise e, seuşahidu diyor. Seuşahidu izleyeceğim. Seuşahidu kuretel kadem. Yani o vakitte ne izleyeceğim? Kuretel kadem, futbol izleyeceğim diyor. Futbol izleyeceğim. E, peki e, o da mafihi müşkile, değil mi? Mafihi müşkile. Yani bunda sorun yok, problem yok. Mafihi müşkile. E, ve e, o da devamında ne diyor? Ercu, dilerim. E, bakın şurada ercu minke en teşterike ma'ye. En teşterike ma'ye fi vaktin ahar. Başka bir vakitte katı, bana katılmanı dilerim. O da inşallah diyor. Yine sabahas sebti. Hel indeke feragun sabahas sebti. Yani cumartesi sabahı boş vaktin var mı? E, o da e, ne diyecek? Affen, üzgünüm. Seunazzifu. Bakın yukarıda e, geldi. Seunazzifu, yıkayacağım, temizleyeceğim. El beyte. Evi temizleyeceğim dedi. Yani o vakitte evi temizleyeceğim. O da mafihi müşkile, sorun yok. Ercu minke en teşterike ma'iye fi vaktin ahar. Yani başka bir vakitte bana katılmanı umuyorum diyecek. Et-tedribu thani, ikinci alıştırma. İstebdil kema fil misal. Misaldeki gibi değiştir diyor. El amel, kumtu bil amel. Kumtu bil amel. E, ne yaptım? İşi yaptım. Kumtu bil amel. Burada kumtu bir harfiyle bir şeyi yapmak manasında. Mesela kumtu bir riyada, spor yaptım. Kumtu bis sefer, yolculuk yaptım. Kumtu bil furusiye, binicilik yaptım. Kumtu bi ziyareti tabib, e, doktorun ziyaretini yaptım. Yani doktoru ziyaret ettim. Tabi her hepsinde yaptım manası olmayabilir. Mesela doktoru ziyaret ettim. Kumtu bi kıraatil Kur'an. Mesela Kur'an kıraati yaptım. Yani Kur'an okudum. Kumtu bi kıraatil Kur'an.
Bakın ne oluyor? Kumtu ile e, yapmak, etmek manası elde ediliyor. Tabi kumtu bi harfiyle. Yine şahıslara göre bu kumtuyu çekebiliriz. Mesela kâme bil amel, o iş yaptı gibi. Diyelim şurada kâme bi ziyareti tabip, o doktor ziyareti yaptı. Yani doktoru ziyaret etti. Kâme bi kıraatil Kur'an, o Kur'an okudu şeklinde örnekleri çoğaltabiliriz şahıslara göre değiştirerek. Dedik ve e, burada e, kaldık. Gelecek bölümde İnşallah devam edeceğiz. Burada bir metin veriyor. O metin e, metni okuyacağız inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.